Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neydi onun adı? Şurada gördüğünüz gibi 70 tane benim kutum vardı. 8 bitse neydi onun adı? Güç puanı çıkarmak için 8. level yapmak için çıkardım. Bir 2 3 kutu açtım arkadaşlar. Aksesuar çıktı. Onun için şimdi sizlerle birlikte bir deneyeceğim. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 biti okuyayım. 8 bit hasar arttığınca ışınlanır. Ardından hasar artınca yok olur. Maç başına 3 tane kullanma hakkı veriyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi sizlerle birlikte deneyelim. Şöyle tıklayalım, gördüğünüz gibi 8 bitimiz. Şimdi teklide bir girelim. Bir de arkadaşlar dışarı çıkmayın. Bir koronavirüsü bütün dünyayı sardı. Acil bir şey olduğunu tek çıkabilirsiniz. Şimdi şöyle alacağım. Sen yürü gidelim şuradan. Be. Oğlum sen kimsin lan? Öldü zaten. Lan be, can az kaldı. Neyse arkadaşlar. Alırız ya, sıkıntı yok. Neyse bunu uğraşan halim ya. Ama şeyimiz olur zaten. Size arkadaşlar göstereyim, bakın buraya kuruyorum. Çok uzaklaştırma oluyor arkadaşlar. Bak, birazcık mesafe olması lazım. Şimdi bak burası yeşildi ya, söndü. Biraz yanaşıp öyle olmaz. Bakın basıyorum. 2 3. Gördünüz arkadaşlar böyle. Diyelim orada ne onun adı hasarını şey oldu, ne orada savaştın. Diyelim orada adam vardı, canı azaldı. Hemen oraya ışınlanabilirsin arkadaşlar. Çok güzel bir aksesuar, ben beğendim. Sizlere de çıkmasını isterim. Çıkan bende var diyenler yorumlara bende var yazsın, hepsine kalp atayım. Oğlum sen benim yanıma mı gelecektin lan? Şurada birisi var %100. Evet bak ben dedim. Orada savaş var, savaş var, savaş. İki kişi kim izliyor? İki kişi izliyor bizi. Lan buna daha saldıramam. Sen alırım ha. Oğlum sen kime hava atıyorsun lan? Ha bak öldü. Arkadaşlar 8 bit çok iyi bir karakter bildiğin ama çok yavaş ama atışları mükemmel. Şöyle durayım da şimdi Rosa oradan gelebilir. Şöyle biraz ateş edin. Şurada birisi var %100. Ben ne dedim? Mesela bunu aldık. Şöyle camlı olması için şu kaktüsün içine gireyim. Camlı olsun, zaten öleceğim bildiğiniz gibi. Selamun aleyküm. Gel gel. Kardeş gel gel gel. Ama öldüm. Lan ölmedim hayır. Lan be. Öldük. İkinci öldük arkadaşlar. Bu da iyidir. Şimdi bir daha girelim arkadaşlar. Ben aksesuarı çok beğendim. Bir de bugün sizlerle birlikte bunu 20 yapalım hadi. Kupam düşüyor bildiğiniz gibi. Sezon sıfırlandı bugün. İkincisi ise neydi onun adı? Seviye bitsin, ben maxlamak istiyorum. Bildiğiniz kupa yolunda iki tane bende 200-200 tane yükseltme şeyi var, neydi onun adı? Onları buna vereceğim. Ben onları Tara'ya verecektim yoksa. Buna vermek istiyorum. Onun için bunu maxlayacağım. Çünkü ne deyin? Bunun ne şey çok güzel max şey oluyor ya, bir daha doğuyorsun. O zaman bir de bu taret var. Uf, kupa kasmak çok kolay olacak bunda. Ama biraz da yavaş ya. Biraz da hızlansa mükemmel olur. Burada birisi var mı? Yok. Varmış.
Şöyle. Biraz şey doldurayım sen ulti sen gel buraya. Mesela ölmeyeyim de bir 10 kişi var daha 10. Şöyle ortaya gidelim arkadaşlar. Oğlum sen niye geliyorsun yanıma? Öldün. Lan be 10 sıktım ama şey olmadı. Neyse ya. Eksi 2 yedik, bir şey olmaz. Bir daha girelim. 13 ben bugün 13.690 kupaydım. Neydi 590'a düştü kupam. Onun için şimdi kasacağım biraz. 14.000 olacağım. 14.000. Bakın arkadaşlar size söyleyeyim, 14.000 olduğumu ne yapacağımı size söylemiyorum. 14.000 olunca çok güzel bir sürprizim var. 14.000 kupa oldum mu? Özel bu. Abone olun, like atın. Ve görürsünüz ne yapacağımı. Şuna Dynamite'e yaklaşayım da. Şu gördü beni ya. Oğlum yürü git lan. O bizi alır arkadaşlar, yavaşız ya. Gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Ne hava atıyorsun oğlum ya? Öleceksin zaten. Bot. Vurmuyor daha. Yine şöyle geçelim. Bir de arkadaşlar çalılara dikkatli, kupanız arttı mı diyecektim. Aha vurmaya başladı. Bakın. Ya çok yavaşsın, 8 bit ya, öldük. Gel gel. Ha, burada da bu var. Bittik işte. Yavaş olduğu için arkadaşlar Dynamite tabii ki öldürür bunu. Şöyle. Siz daha benim şeyime gelmediyseniz neydi onun adı? Discord kurdum. Discord'a gelin Arda Özel yazıp. Şeye de koyacağım açıklamaya ya da. Gelip orada neydi onun adı? Sesli konuşuyoruz. Sonra neydi onun adı? Dostluk maçları kuracağız artık. Bildiğiniz gibi. Ben bazı kişilerin neydi onun adı Discord'una katıldım. Size gelip benimkine katılabilirsiniz. Ve abone olun kanalıma benim. Şu kutuyu da alsam çok iyi olacak. Şunu alıp hemen kaçacağım. Abi git hele ya. Şurada Sandy var. Sandy alabilir miyiz acaba? Ama görünmezliği var. Biraz ulti doldurmak için yaptım. Öldürmeyeyim seni, senden biraz ulti dolduruyorum bekle. Nereye gidiyorsun lan? Oo, yukarıda da mı vardı sen enerjin? Ha, tamamdır, seni serbest bırakıyorum, yürü gidebilirsin. Şimdi arkadaşlar şunu ortaya falan kurmak istiyorum. İnşallah şuralarda birileri bir şey yok, birisi yoktur ve yok. Şunu şuraya şöyle şuraya koyacağım. Şimdi ben savaşacağım gidip Sandy'nin yanına vereceğim. Bak bakın, vur bana Sandy. Bakın Sandy bana vuracak ya. Gördüğünüz gibi ölürsen canınız azalırsa arkadaşlar buraya hemen ışınlanabilirsiniz. Çok güzel bir aksesuar çünkü. Sandy sana biraz daha vurayım, ultimi doldurmak istiyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar 500 abone olduğumuz mu çekilişler falan yapacağım, böyle 1000 abonede falan çekiliş yapmamı istiyorsanız neydi ona like atıp abone olmanız lazım. Daha 288 aboneyiz diyecektim. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz ve ölmedik. Aramıza şey geldi, Barley geldi ve bizi öldürdü. Onun için şimdi artı 6 aldık. 3. olduk arkadaşlar, bu değildir. Şimdi bir daha girelim. Ha. Öğlen bir tane daha gelecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi PSG şeyli gelmişti. Ben kazanamadım. 2 maç kaldı, yenildim. Şu Crow. Crow sana biraz vuracağım Crow. Ya öldü hemen. Neyse bir şey olmaz. Biz dolduralım. Ortaya gidip hemen 1-2 adam vurursak iyi olur. Ultimi doldurayım yine. Vallahi güzel bir aksesuar. Ben çok beğendim. Obilerini de çıkarmak istiyorum. Size like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Beni 500 abone yapın ya, yeter ya. 500 abone yaparsanız size çok büyük çekiliş yapacağım hadi. Çok büyük çekilişler gelecek. Ya oğlum ben sıkıştırdılar burada. Yapma, yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Oğlum sana iki vuruşluk canım var. Ben öldürmeye gelmiş ya buraya. Şunu şuraya vurmam lazım. Canım azaldı ya. Ben oraya bunu niye, taleti niye buraya kurdum onu da hiç bilmiyorum. Allah'ım kafayı yedim ya resmen. Talete gittim oraya kurdum. Şu kafaya bak. Gördüğünüz gibi oraya ışınlandım hemen 2 dakikada. Göstermek için yaptım. Oraya niye koyduğumu da bilmiyorum. Şimdi bir daha şöyle oynayalım. Gel buraya. Oğlum ben seni alırım. Bak benim yanıma yaklaşma. Akşamlarda artık canlı yayın yapmak istiyorum arkadaşlar. Siz de canlı yayın yapmak söyleyin. Canlı yayın yapacağım artık akşamları. Yorumlarda belirtin. Onluk var burada. Onluk bul var. Sıkıştır lan bul. Sıkıştır bul. Sıkıştır. Ben öldürme abi. Abi ben öldürme abi. Gel gel. Ben bul alırım ha. Bu kaçıyor ha. İyi kaçıyorsun bul. Şöyle durayım da şöyle. Satayım geldi. Hayır ya öldük. Öldük ya. İkinci olduk yine. O da iyidir. Bul bula karşı. 14 bul alır zaten. Şimdi bir daha gelelim de son olsun arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Sizlerde varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ya şu Dynamike ne zaman gelecek ya? Koç Dynamike'miş arkadaşlar o. Ben araştırdım. Koç Dynamike kostümü. İnşallah 80 elmasa gelirse yine bütün kutuları açacağım ve çıkartacağım. Şunu alalım yine.
Şimdi şöyle alayım. Tamamdır. Bir de arkadaşlar Nisan'da şey gelecek, güncelleme gelecek. Auto. Herkes diyordu neydi onun adı? Efsanevi ama efsanevi olmayacakmış. Nedir gizemli. Ve benim kutular biriktiriyordum. O kutulardan da belki çıkartabilirim. Gel buraya. Allah razı olsun. Gel gel gel. Sen hayırdır sen? Allah'ım. Şu kutuyu alacağım da. Şurada şey var. Bu şimdi bizi alır. Sektire sektire. Ve canım azalsa hemen uçarım ya oraya. Hemen şunu al. Tamam amanı. Senin burada olduğunu bilmiyordum ha. Öldüm. Lan onun burada olduğunu bilmiyordum ha, görmedim. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.